otuz beş. otuz. Bak az önce otuz geldi değil mi? otuz vardı burada.
Aynen. Hadi bakalım parayı buluyoruz bugün.
Bira içmeye gideriz buraya falan. kırk altı. Bismillah. yirmi sekiz. Hep oradan başladım, hep buradan başlıyor. kırk iki. Ananı bacını sikeyim. otuz sekiz. sıfır dokuz yok amına koyayım. on yok. otuz yedi yok. Lan burayı da kararlayak lan. Barkod var ya amına koyayım. Yok. yirmi yedi yok. kırk sekiz. kırk altı olaydı vardı bak görüyor musun? Yok. Lan hadi lan Allah'ım ya. on bir yok. on dokuz yok. kırk bir. yirmi altı. Al. otuz bir bak hele lan.
Artık çıkmaz. otuz bir geldiyse.
yirmi iki yok. Olmadı.
Kâr yirmi lira. Hadi bakalım.
Dur lan bir tane daha var. yirmi dokuz. kırk sekiz. otuz bir gelirse bulacağız lan. İçimden bir ses öyle dedi.
kırk beş kırk altı.
kırk beş, bak kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, yirmi dokuz.
Hadi bakalım.
kırk üç ananın amma.
Yaklaşıyoruz. Hadi kırk dört.
otuz.
Var var, ne istiyorsan var. Yok. Kazıkazan yapak mı? Ne kadar abi kazıyor?
yirmi sekiz bak hele ya.
Kazı yirmi lira otuz lira. yirmi lira otuz lira. yirmi otuz.
kırk yedi lan bak hele ortası geliyor.
Lan kırk beş kırk altı.
Siktir geç ya. Aman Allah'ım çıkmayacak herhalde boyun. sıfır yedi. on sekiz.
Şunun gazı yok mesela.
on bir.
on bir.
Burada altınlara kazıyorsun.
otuz üç yok. otuz yok ki. on iki.
Burada çıkan sayıları burada bulacaksın. Altında ikramiye yazıyor.
yirmi iki.
kırkta bir şey gelsin.
Ha böyle bu. Şimdi sayılar böyle çıkıyor ya.
on altı.
Bu altına bu altında. Yarın bu sayıları burada bulacaksın.
yirmi beş. Ananı bacını.
Bulmuş mu hocam?
Bu da boş. yirmi lira var.
yirmi lira bir tane var.
Bilmiyorum ya ben öyle.
Bunlardan birinde para var. Acaba hangisi? Evet.
Ay bir tane var. yirmi lira nerede var?
Abi her kazdığınızda vuruyor mu yoksa boş mu?
Her kazımıza vursa dayı.
yüzde otuz, yüzde şans falan var ya.
<laughs> İflas eder.
Şans herhalde, kısmet bilemiyorum.
Şans.
Ya on tane kassan üç tanesinde çıkıyor.
He?
on tane kassan üç tanesinde çıkıyor. Ya bize öyle geldi, belli değil.
Yani bir tane bir tane kazırsan çıkmayabilir.
Kısmet ya belli olmaz abi.
on bir.
Çıkar da çıkmayabilir. Daha kayboluruz biz bununla uğraşırız. Vallahi bilemiyorum.
Nerede lan o?
Şans la.
kırk iki yirmi lira. yirmi sekiz. otuz he. otuz dayı bak şu. yirmi T L.
Paranı al oğlum yeter.
Evet. Bir tane daha alacağım dayı. O deste nerede?
Ortalardan seç.
Ortalardan seçmeyeceğim. Şunu versene dayı bana şu. Evet o. Dayı burada en fazla ne kadar verdin?
Verdim on milyar, beş milyar, beş yüz lira, bir milyar.
Oo, iyi. Son.
En fazla on milyar mı?
Geçen hafta bir milyar verdim.
Az önce gelen adamı gördün mü ne diyor? Hepsi çıkıyor mu? Hep çıkıyor mu diyor.
Ne kadar?
Ne kadar aldın? Allah Allah.
bir milyar. Hayırlı olsun abi. bir milyar. iki yüz lira. otuzluk.
Ana amına koyayım. otuz dokuz kırk dört otuz sekiz yirmi iki on üç yirmi sekiz yirmi üç otuz yedi otuz bir ananı var sikim boyun çıkmaz. kırk sekiz on dört
Hadi.
yirmi altı yirmi yedi var, yirmi altı yok. kırk yedi
Çıktı mı?
yok. kırk dokuz.
<laughs> Bir tane otuz, bir tane yirmilik al ama. Hiç otuzluk oynamadım.
Daha iki tane versene.
Oğlum otuzluk al lan bari. Bir otuzluk bir yirmilik. Aynı işleme geliyor. Yine iki tane kazacaksın.
İki tane ver dayı. Al dayı buradan. Yol paramız yok oğlum. Bütün parayı verdik amına koyayım.
Ben basarım oğlum kent kart.
Dur lan burayı kazmadı. sıfır bir ver dayı. Anamı ne ara verdik ya. Eve yürüyerek gideceğiz. kırk dokuz sıfır yedi on on sıfır bir elli bir otuz bir on altı yirmi dokuz elli sekiz yirmi dört kırk dört kırk altı kırk bir sıfır dört kırk yedi
Aynısı çıktı.
Öyle kırılmaz, kırılmaz öyle.
yirmi yedi
Evet son bir tane.
on bir lan on bir lan kırk iki
Bu da boş çıktı. Ve son bir tane. Para bunda mı acaba?
otuz dokuz on bir. Öbür oyunda on bir geldi ha.
kırk dokuz da geldi.
yirmi iki. Bak yirmi iki de gelmişti öbür oyun. otuz dört. sıfır sekiz. otuz sekiz. Aa, otuz dokuz vardı. otuz iki. Yok. sıfır iki yok. otuz altı yok. otuz dokuz var. yirmi sekiz yok. sıfır dokuz yok. on iki. Allah on bir var abi.
Böyle çıkarsa çıkmaz. Hep yakın sayı veriyorlar.
sıfır üç. kırk bir. on yedi.
on yedi. Hadi. Son üç tane.
on dört yok. yirmi bir.
on bir var.
beş yüz T L görüyor musun? on bir sandım ha. on beş. Bu da yok.
Easy.
on lira versene.
Yok ki.
Hiç mi yok?
Evet. Oğlum hiç otuz oynamadın ha.
Paramız kalmadı ama. Yok mu on lira?
Evet. Yok.
Tamam hadi eve gidelim o zaman. Al dayı. Kolay gelsin.
<laughs> Ben kolay gelsin. Evet, Ajan T L C parayı amına koydu.
üç yüz milyon gitti ama abi.